Beni çek. Ben geliyorum. Kaçak geçtik. <laughs> Merhaba. Sesim geliyor mu?
Geliyordur herhalde.
Yeşil ışık yanıp sönüyor mu? Orada üstte.
Evet.
Hadi gidelim. Gel Ardo. Niye beni beklemediniz ya?
Önce girdik arkadaşlar.
Şimdi muazzam bir gün batımıyla karşı karşıya kalacağız. Knidios'ta denizden batan güneş. Burada güneş denizden batıyor.
Anne hızlı.
Biraz yorulduk, koştuk.
Gidelim ama gün batımından yarım saat önce
Of. Gün batımına yetişemeyeceğiz diye korktuk. Ama tam gün batımına yetiştik.
Yok yok. Oturalım mı?
Gidelim orada son en uç noktadan görelim işte. Şeygil Haylisgil ne yaptı? Geliyorlar mı?
Aramadım, ara bakalım hemen.
Bence arama. Burası en uç nokta. Yunan adalarına bağlanıp faturalarımız kabarık gelmesin. Şu, şu dağdaki insanları çektin mi?
Aa, sen çek bakalım. Oo, oradan izliyorlar.
Orası Beleştepe. <laughs>
Hayır be, oradan mı yürüyorsun?
Buradan mı çıkılıyor?
Tabii tabii, bak şuradan tepeyi çıkıyorsun oraya.
Oo doğru.
Buralar hep antik şehir.
Dur bir. Şu karşıda insanlar var tepede. Burada böyle harabeler, yıkıntılar.
Abi
Tam ta tam tarihi, tarihini bilmiyorum ama önce gün batımını göreceğiz. Sonra eğer bir şeyler öğrenirsem buradan paylaşırız. Arden nerede? Arduş, hadi anneye koş.
kendimize oturacak bir kaya bulmamız lazım.
Şuradan çıkalım, komple oraya bakalım. Acaba burada hangi uygarlık yaşadı? Ne yaşadılar?
<laughs> Okumadan geldik.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Şunu çek şunu. Hiçbir şey bilmiyorum.
Dur ya dur. Gel gel. Bak biri yere gülen yüz çizmiş.
Gel Arden. Burası denize açılan bir tarih öncesi kapı.
Kapı. Tarihi kapı. Bunun bir tarafı Ege, bir tarafı Akdeniz.
İnanılmaz. Gel. Gel bakalım. Elini vurma bir yere, toz her yer.
Gel. Arden gel. Hadi gel örümcek adam. İşte ağ mı attın elime? İşte ağ at da şuraya sıkı tutun. Hadi otur bakalım. Şuraya otur. Şuraya otur ya da. Hadi.
İşte insanlar. Biraz da kendimi çekeyim.
Çantanı dikkat et. Anneciğim, anneciğim.
Görüntü bence güzel.
Ardoş.
Burada sürekli su sıçrıyor.
Sıçrasın bir şey olmaz. Ardoş, Ardoş bak kayarsın da suya gidersin. Bulamayız, tövbe estağfurullah. Ha bak çantana basacaksın.
İnanılmaz serin esiyor. Ha, Aylis Gil de geldi. Nida.
Nida'ya seslen bakalım. Nida teyze de. Arden düşeceği düşmeyesin annem gel. Fotoğraf çekinelim mi? Fotoğraf çekinelim.